Misafirlerimiz, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Macit Özcan'ı, Organizasyon Komitesi Başkanı Gençlik ve Spor Bakanı Sayın Suat Kılıç'ı ve Uluslararası Akdeniz Oyunları Komite Başkanı Sayın Amar Addadi'yi konuşmalarını yapmak üzere mikrofona davet ediyorum.
Tarragona'nın tanıtıldığı bir video izledik.
Honored guests, ladies and gentlemen, I'd like to invite the Mayor of Mersin, Macit Özcan, Head of the Organizing Committee, Youth and Sports Minister, Mister Suat Kılıç, and the President of the International Committee of the Mediterranean Games, Mister Amar Addadi, to address us.
Ve şimdi konuşmalar yapılacak.
Chers invités, j'invite Monsieur Macit Özcan, maire de la ville de Mersin, Suat Kılıç, président du comité d'organisation et ministre de la Jeunesse et des Sports, ainsi que Amar Addadi, le président du Comité international des Jeux méditerranéens, a prononcé le discours.
Sayın Bakanlarım, Sayın Addadi, Sayın Valim, Sayın Milletvekillerim, Sayın Akdeniz Oyunları İcra Komitesi üyeleri, çok kıymetli misafirler, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
İlk olarak Sayın Macit Özcan konuşmasını yapıyor.
iki bin altı yılından beri mücadele verdiğimiz ve Mersin'e gelmesi için çok istediğimiz on yedinci Akdeniz Oyunlarını büyük bir başarı ile gerçekleştirdik ve kapanış gününe geldik. iki bin yedi yılında yapılan oylamada oyunlara ev sahipliği hakkı kazanan Yunanistan'ın Volos kentinin yaşanan ekonomik kriz sebebiyle oyunları yapamayacağı anlaşılınca yeniden yapılan oylamada yarıştığımız İspanya'yı geride bırakarak oyunları Mersin'e getirmiş olduk. üç Mart iki bin on bir tarihinde sözleşme imzaladık. Normalde altı yıl olması gereken hazırlık sürecini on sekiz ay gibi kısa bir sürede tamamladık. Yapılan on yeni spor tesisi ve onarımı tamamlanan eski tesislerle Mersin tam bir spor kenti haline gelmiştir. Belediyemiz bu dönem içerisinde spor tesislerine ulaşım konusunda gerek kamulaştırma, gerek imar tadilatları, gerekse yirmi beş kilometre uzunluğunda yeni yollar ve mevcut yollara da asfalt dökerek büyük çalışmalara imza atmıştır.
Hükümetimiz ve belediyemiz planlama, projelendirme ve finansman konularında bütün imkanlarını seferber ederek yaptığı ortak çalışma neticesinde kentimiz oyunlara hazır hale gelmiş. Bu çalışma yurt içi ve yurt dışından gelen bütün misafirlerimizin beğenisini kazanmıştır. Bugün Mersin için miladi bir gündür. Mersin bir tarım, bir lojistik, bir liman, bir turizm kenti olmasının yanında artık dünyada Akdeniz oyunlarına ev sahipliği yapmış bir spor şehri olarak anılacaktır. Bu oyunların Mersin'e gelmesi sürecinde Sayın Başbakan olmak üzere bütün bakanlarımıza, hazırlık düzenleme kurulu üyelerine, Sayın Valimize adaylık dönemi sürecinde destek için defalarca yurt dışına gittiğimiz eski Mersin Valisi Sayın Hüseyin Aksu'ya, Milli Olimpiyat Komitesi Başkanı'na, rektörümüze, oyunların bize verilmesi için başından beri güler yüzüyle her konuda bize destek veren ve oyunlar süresince birlikte çalıştığımız Sayın Haddadi ve Akdeniz Oyunları İcra Komitesi üyelerine, tüm Akdeniz üyelerinden gelen sporcu, teknik heyet, hakem, basın mensubu ve misafirlere, T R T ve bütün basın mensuplarına, gece gündüz çalışarak şehrimizi oyunlara hazırlayan Mersin Büyükşehir Belediyesi çalışanlarına ve meclis üyelerine, spor tesisleri için elindeki arazileri tahsis eden Yenişehir Belediye Başkanı'na ve diğer belediye başkanlarına, oyunlar süresince gece gündüz uyumadan görev yapan koordinatörlük çalışanlarına ve genel koordinatöre, Mersin'in misafirliğini ve güler yüzlülüğünü tüm konuklara gösteren gönüllerimize ve emeği geçen herkese yürekten teşekkürlerimi sunuyorum. En büyük teşekkürü ise ilk günden beri bizi yalnız bırakmayan ve harika bir ev sahipliği yapan siz çok kıymetli Mersinlilere sunuyorum. Akdeniz Oyunları bayrağını bir sonraki oyunların ev sahibi İspanya'nın Tarragona Belediye Başkanı'na teslim ederken kendisine de başarılar diliyorum. Sevgiler.